Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size çok lezzetli bir tavuk sote tarifi vereceğim. Ben tarifi anlatırken siz de kanalıma abone olursanız çok sevinirim. 500 gram doğradığımız tavuğumuzu tenceremize alıyoruz. Altını açıyoruz ve karıştırıp kapağını kapatıp suyunu çekene kadar pişmeye bırakıyoruz. Suyunu çeken tavuğumuzu üzerine doğradığımız büyük boy bir tane soğanımızı, üzerine 2 diş ince doğradığımız sarımsağımızı ve 2 yemek kaşığı sıvı yağımızı da ekleyip kavuruyoruz. Güzelce kavrulup yumuşayan soğanlarımızın üstüne 2 tane orta boy doğradığımız domatesimizi, bir tatlı kaşığı salçamızı da katıp güzel bir şekilde karıştırıyoruz. Kapağını kapatıp suyunu çekmesi için bekliyoruz. Suyunu çeken malzemelerimizin üzerine baharatlarımızı ilave ediyoruz. Bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı tuz ve bir çay kaşığı karabiberimizi de ekleyip güzelce karıştırıyoruz. Güzelce harmanladığımız yemeğimizin üzerine bir su bardağı sıcak kaynamış suyumuzu da ilave edip altını kısıp suyunu çekene kadar pişmeye bırakıyoruz. Evet, yemeğimiz suyunu çekti, pişti, çok da güzel oldu. Şimdi servis tabağına alabiliriz. Servis tabağına aldığımız tavuk sotemizi dilediğiniz gibi servis edebilirsiniz. Yapan ve yiyen herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, bildirim çubuğuna basmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.